Değerli hemşehrilerim, geçtiğimiz günlerde duyurusunu yaptığımız ve kentimizin geleceği için çok önemli bir sürprizi sizlerle paylaşmanın heyecanını yaşıyorum. Pendiklilerin uzun zamandır gündeminde olan ve yaklaşık 100 yıldır Burla Biraderler Korusu olarak bilinen araziyi Pendik Merkez Millet Bahçesi olarak şehrimize kazandırıyoruz. Kentimizin merkezinde nefes alabileceğimiz, çocuklarımızın güvenle oynayabileceği, ailelerimizin huzur içinde vakit geçirebileceği bu yeşil alanı sizlerin hizmetinize sunuyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasını taşıyan Millet Bahçeleri Projesi vizyonuyla hayata geçirdiğimiz proje, doğayla iç içe olacağımız, spor yapacağımız, kültürel etkinlikler düzenleyeceğimiz, birlik ve beraberliğimizi güçlendireceğimiz bir yaşam alanı olacak. Bu güzel alan sadece bugünün değil, yarının da emaneti olacak. Çünkü biz biliyoruz ki doğaya yapılan yatırım, geleceğe yapılan en değerli yatırımdır. Pendik Merkez Millet Bahçemizin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen başta Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a ve tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlerin desteğiyle, sizlerin katkısıyla şehrimizi daha yeşil, daha huzurlu, daha yaşanabilir hale getirmeye devam edeceğiz. Hep birlikte daha güzel bir geleceğe yürüyoruz. Millet Bahçemiz tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun.